Murat, nedir bu çanta? Ne var içinde oğlum?
Kaçmaya çalıştığım her şey.
Ay sana zaten bir şey soran da kabahat. Ay.
Hatırlıyor musun anneanne? İlkokuldayken böyle bir çantayla gitmiştim okula.
Ya <laughs> hatırlamaz olur muyum? Dedenin evrak çantasıydı. <laughs> Gördüğünde tutturmuştun illa ben bununla okula gideceğim diye. E, herkesten farklı olacaksın ya.
Her akşam eve dönünce kalem kutumu kontrol ederdin. Farklı bir kalem görsem böyle gözlerinden ateş çıkardı. Sorardım bu kimin diye.
Ee, çocuk dediğin heves eder oğlum. Heves de nefsi hükmeder. Hani olur ha, birinde beğendiğin bir şeyi görüp almışsan diye kontrol ederdim. Yani iyiyi kötüyü sana anlatmak için.
Hatta bir keresinde yemyeşil böyle bir uçlu kalem bulmuştun. Hatırlıyor musun? Kalem kutumun içinde kükremiştim böyle. Bunun burada ne işi var? Kimin bu?
<laughs> Sokakta buldum demiştim bana. <laughs> Hatırlamaz olur muyum oğlum? <laughs> Hatırlıyorum tabii. Gerçi yakında hepsini unuturum herhalde, hatırlamam. Seni, anneni, dedeni. <laughs> Belki kendimi bile. Her şeyi unutacağım öyle mi ha?
Yok öyle bir şey. Unutmayacaksın anneannem. Unutmayacaksın. Unutmaman için elimden gelen her şeyi yapacağım. Gerekirse inadına her gün hatırlatacağım sana her şeyi.
Olur da unutursam oğlum, herkes iyiydi. Deden, annen, hepsi senin yanındalar. Seni bırakmadılar de.
Yalan söyleyeyim yani.
E, günah vebali benim boynuma olsun. Ben razıyım. Bu yaştan sonra tekrar tekrar üzme beni.
Üzmem, üzer miyim ben seni hiç? Üzmem tabii Salime Sultan.
Ah. Sahi oğlum, sen o yeşil kalemi yolda mı bulmuştun?
Günah vebali senin boynuna mı? Yine o ateş saçan gözler bulmamıştım. Ama gittim sonra hemen sahibine geri verdim ertesi gün. O günden beri de yanlış bir şey yapmamaya çalışıyorum. Ama doğru da gelip beni bulmuyor ki be anneanne.